Hanımım kahve yasak dediler ya, bitki çayı yaptım.
İyi yapmışsın kızım, sağ ol.
Ben o Gülizar'ın evinde kalacağım babaanne. O da bana her baktığında vicdan azabından kahrolacak. Ha sen de bana yardım edeceksin bu arada. Oyunu sürdüreceksin. Annemler paramızın olduğunu bilmeyecek.
Gel Fatoş, gel.
Toplanıyor musun gelin hanım?
Evet büyük hanım. Boğaz'daki yalıma gidiyorum. Gelmek ister misiniz?
Anlıyorum seni. Kızarım ederim ama anasın neticede. Endişeleniyorsun evlatların için. Haklısın.
Haklı olmak sorunları çözmeye yeterli değil. Nereye gideceğimiz bile belli değil.
Al şunları. Bir süre bizi idare eder. Tuğrul doğru dürüst bir yer ayarlasın. Sonrası Allah kerim.
Ah Hayriye Hanım. Siz ne kirli çıkısınız. İsviçre'deki bankaları da mı arasanız acaba ha?
Anne!
Tuğrul geldi. <clears throat> Geliyorum.
Şunları Suzan'ın odasına çıkar mısın?
Bunlar ne böyle ya?
İşte onlar benim kolilerim. Valizim patladı ya işte gittik bulduk sağ olsun. Tuğrul yardımcı oldu. Ee, ihtiyacın varsa alabilirsin.
İstemez. Tuğrul, Mine'den haber var mı? Aradı mı hiç seni? Hı?
Ah. Mine'den yok da Gülizar'dan haber var.
Ne, nasıl?
Ha, Gülizar iyi iyi. Dün gece konuştuk biz bebeğimle. Her şey yolunda merak etmeyin.
Etmiyoruz zaten.
Sen bir benimle mutfağa gelsene benimle. Gel.
Ben sana Mine'nin peşinden ayrılma diyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
Takip ediyorum. Suzan telefonla konuştuğunu söyleyince bıraktım.
Oğlum ya konuşmadıysa? Ya Hayriye Hanım telaşlanmasın diye yalan söylüyorsa?
Anne saçmalama, bana da yalan söyleyecek hali yok.
Öyle mi? Aa, senin ayrıcalığın ne? Neden sana yalan söylemesin?
Anne ne diyorsun ya?
Ama bak Tuğrul, neler oluyor? Ne bu haller, bu samimiyet? Sokakta yanında yürüdüğün kadının kim olduğunu hatırlatırım sana.
Anne bıktım senin bu ön yargılarından. Suzan iyi bir insan ya, senden benden bir farkı yok.
Ne ön yargısı ya? Ne ön yargısı? O kadın pavyon gülü oğlum, pavyon gülü hatırlatırım.
Anne!
Tuğrul. Tuğrul. Yoksa sen abayı yaktın mı bu kadına? Ha? Tuğrul.
Anne!
İyi akşamlar.
Efendim deli kız.
Nasılsın diye bir sorayım istedim.
Vallahi ne olsun? Gözümüz yollarda kaldı, bekliyoruz.
Ya.
Ya tabii. Vallahi yekten söyleyip kurtulayım. Çok özledim kızım ya. Bir de garibim, bir tuhafım yani.
İyi, keyfini çıkar. Hem özlemek de keyiflidir yeri geldiğinde.
Vallahi gelsen keyfini çıkartacağım da gelmiyorsun ki. Çok özledim diyorum kızım ya. Tadın damağımda kaldı yani.
Daha çok özleyeceksin sen beni. Tekne hazır, kaptanla konuştum. İki güne gidiyorsun Mikonos'a.
Ne diyorsun? Öf. Ben nasıl bırakıp gideceğim seni ya? Hı? Bana bak, artık gitmeden bir veda gecesi yaparsın bana.
Önce Suzan manyağına veda gecesi yapacağım. Kartal'ın yanından geliyorum. Hem de müthiş bir planla geliyorum. Neyse ben geldim zaten, şimdi kapıdayım. Ee, seni yarın arayacağım, tamam?
İyi hadi, hadi bay bay.
Kartal söz gelmeden gidelim biz. Abi sen oteli ayarladın değil mi? Bak yine olaylar molaylar olmasın ha.
Yok hayır tamam, ben hepimizin rahat edeceği bir otelde yer ayarladım.
Fettah, ben bu asansörü çok arayacağım. Hoşça kal güzel evimiz.
Ya gel. Sen güçlü kadınsın. Sana bunlar koyar mı ya?
Koyar mı hiç? Biz her şeye yeniden başlarız.
Hadi kalkalım artık ha. Ne biliyoruz?
Tamam hadi şunları hazırlayalım.
Hadi.
Aa, nereye böyle? Yemeğe mi?
Dalga geçme Mine. Otele gidiyoruz. Ben topladım senin eşyalarını.
Aa, sana zahmet olacak Fatoş ama onları yerine koy hadi.
Ay Allah'ım. Kızım ne diyorsun? Kovulduk buradan, kalamayız burada.
Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Bu ev artık benim.
Anlamadım.
Ne saçmalıyorsun Mine?
Bakın. Tapusu da burada.
Sen ver bakayım şu paranı şunu.
Ne? Nasıl kızım ya? Mine sen nereden buldun bu kadar parayı?
Kendi hesabımdan çektim anneciğim. <laughs> Bu evi çok sevdim. Ay ne bileyim bir sürü anımız falan da oldu. En iyisi alayım dedim ben bu evi. Öyle.
Ya sen delirdin mi? Nereden bulacaksın bu kadar parayı?
Ay hesabımızdan çektim diyorum, anlamıyorum.
Lan hangi hesap?
Ay ay paramız var bizim. Tamam mı? Paramız var. <laughs> Ya bu hani çiftliğin gitmesi, hesapta para kalmadı filan ya. Bunların hepsi, hepsi hikaye. Babaannemin bize bir oyunu maalesef ki. Değil mi babaanne?
Hayriye Hanım doğru mu söylüyor bu?
Ailemi bir arada tutmak için hepsi.
Bravo. Bravo. Şahane aile olduk. Ortada kaldık. Süründük. Siz, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya?
Babaanne sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Oğlum söyleyecektim.
Neyi söyleyecektin?
Ay amma uzattınız ama ya. Öf. Tamam. Ay sonuca bakın siz. Ya sepetçiler serveti bütün azametiyle emrimizde diyorum, anlamıyor musunuz?
Hesap vereceksiniz. Özür dileyeceksiniz, olmaz böyle bir şey. Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Hepsi o kız yüzünden değil mi? Ha? Mutlu musunuz? Mutlu musunuz Hayriye Hanım?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.